Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında patates oturtması yapacağız. Özellikle davet masalarına, iftar sofralarına çok yakışacağını düşündüğüm bir tarif. Arkadaşlar malzemelerimiz 2 adet biber, 2 adet büyük boy patates, 250 gram kıyma, 1 orta boy soğan, kuru soğan, 1 yemek kaşığı salça ve baharatlar. Baharatları damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Yazdan hazırladığım 4 kaşık da domates konservesi kullanacağım. İlk etapta arkadaşlar patateslerimizi, soyduğum patateslerimizi halka halka, ne çok fazla ince ne çok fazla kalın olacak şekilde doğrayacağım. Sıvı yağda bunlar kızarırken iç malzemelerini hazırlayacağım. 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ tencereye aldım arkadaşlar. Daha sonra doğradığım kuru soğanlarımı ekliyorum.
Baharatlarımı ekleyeceğim şu şekilde. Arkadaşlar bir çay bardağına yakında sıcak su ekleyeceğim. Çok fazla kuru olmasını istemiyorum çünkü. Pişerken biraz suyunu da çekecektir. Bir çay bardağından iki parmak eksik kaynamış su ekledim. Biraz daha tuz ekleyeceğim. Tuzunu siz damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Tadına bakıp tuzunu ayarlayabilirsiniz. Yani toplamda bir çay kaşığı kadar daha tuz ekledim. Arkadaşlar iç harcımız pişti. Çünkü daha fırında pişme aşaması da olacak. Şu an söndürüyorum. Diğer aşamalarına geçeceğiz. Arkadaşlar malzemelerimiz hazır. Borcama önce patatesleri dizeceğim. Ardından kıymalı iç harcını dökeceğim üstüne.
Yemeğimiz çıktı arkadaşlar. Üzerine maydanozla servis etmek istiyorum. Ben yanına pilavla eşlik edeceğim. Yanına bir pilav, bir cacık gerçekten çok güzel oluyor. Servisimiz hazır. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.